663 yılında Roma'da yaşadığınızı hayal edin. Son 200 yılda çok sayıda zorluğa dayanan bu şehir için çok özel bir yıl olurdu. 410'dan beri şehir sayısız kez yağmalanmış veya kuşatılmıştı. 5. yüzyılda 3 kez ve 6. yüzyılda başka 3 kez. Bir zamanlar güçlü Roma'nın nüfusu 400 yılında inanılmaz 800 bin kişiden 600 yılında sadece 30 bin kişiye düşmüştü. Ve yine de 663 milattan sonra de 200 yıldır olmayan bir şey olmak üzereydi. Tüm mahiyetiyle bir Roma imparatoru, Konstantinopolis'ten bir Roma imparatoru Roma'ya gelecekti. Aslında o zamanlarda Constans II Roma İmparatorluğu'nun hükümdar imparatoruydu ve Roma'yı ziyaret etmek üzereydi. Bu nasıl olurdu? Bu ziyaret nasıl görünüyordu? Ve orada yaşayan biri olarak bu ziyareti görmek nasıl olurdu? 600 yılında Roma eski halinin sadece bir gölgesiydi. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, şehrin birçok yağmalanması ve kuşatılması, birçok veba ve felaket bir zamanlar güçlü olan Roma'ya acımasız bir darbe vurmuştu. 200 yıl içinde 6 yağma veya kuşatma, o yılın iklim olayının ardından 536'daki kıtlık ve 541'deki Justinianus vebası tekrar tekrar geri döndü, birçok salgın gördü. Bu olaylar Roma'ya büyük zarar vermişti. Çoğu su kemeri 537 yılında Ostrogotların kuşatmasında kesildiği için bakımsızdı. Bu aynı zamanda çoğu banyonun çalışmayı durdurduğu ve daha sonra depo alanları olarak kullanıldığı veya kiliselere dönüştürüldüğü ve diğerlerinin yavaş yavaş harabeye döndüğü zamandır. Ancak 11 büyük su kemerinden bir veya iki tanesi tamir edildiği için bazı banyolar çalışmaya ve bakımları yapılmaya devam etti. Nüfus 600 MS civarında 30 bine kadar düştükten sonra 663 MS civarında tekrar 50 bine çıkmaya başlayacaktı. O yıl neredeyse 200 yıl boyunca olmayan bir şey olacaktı. Eski ihtişamlı günler geri dönmüş gibi bir Roma imparatoru Roma'yı ziyaret edecekti. Julius Nepos'tan bu yana şehirde ikamet eden ilk Roma imparatoru 475'te. Eski saygın şehirde hala yaşayan 50 bin kişi için oldukça görkemli bir manzara olmalıydı.
Büyük bir başarı elde edemeden Lombards'a karşı kampanya yürüten İmparator Constans II, İmparatorluk mahiyetiyle birlikte 663'te bir noktada şehir duvarlarının dışına geldi ve Papa, klerler ve notabiller tarafından törenle karşılandı. Senatörler o günlerde artık yoktu çünkü Roma Senatosu'nun son üyeleri 608 yılında ortadan kaybolmuştu. 620 milattan sonra civarında. Bu videoda Roma'nın son senatörlerinden ve onlara muhtemelen ne olduğundan bahsettim. Constans II Roma'da 12 gün kalacaktı. Bu süre zarfında çoğu o zamanlarda bile şaşırtıcı derecede iyi durumda olan şehrin eski anıtlarının birçoğunu gezdi. Evet, şehirdeki yollar çok iyi durumda değildi. Genellikle çökmüş binalardan çıkan toprak ve molozla doluydu. Örneğin Apollo Susianus Tapınağı'nın çökmüş bir sütunu muhtemelen 508 yılındaki depremde hasar görmüş ve sadece sokakta bırakılmıştı ve üzerine bir köprü inşa edilmişti. Bu çok pragmatik bir çözüm olsa da Roma'nın o zamanlarda biraz kaotik bir site sunmuş olması gerektiğini gösteriyor. Dışarıdaki sokaklar kötü durumda ve toprak ve molozla dolu olsa bile büyük forumlar hep boş tutulmuştur. Örneğin Forum Romanum hala 663 yılında 300 yıl önce olduğu gibi aynı zemin seviyesindeydi ve bu yüzden İmparator Constans dışarıda Aziz Peter Bazilikası'nda karşılanmış olacaktı. Daha sonra Aurelian Duvarı'nın kapılarından birinden şehre girecek ve daha sonra şehir boyunca gösterilecekti. Eski imparatorların döneminden kalan eski muhteşem binaları ve yerleri görüyor. Hadrianus'un anıt mezarı hala ayakta ve iyi durumdaydı. Augustus'un anıt mezarı da öyle. Hatta Kolezyum bile hala oldukça iyi durumdaydı. Constans'ın takımının bir üyesinin Trajan'ın sütununun içindeki merdiven boşluğuna ve Janus Quadrifons'a imparatorun adını kazıdığı ve bu olayı böylece ebediyete kadar hatırlattığı bulundu. İmparator muhtemelen hala ayakta olan ve altın kaplama çatı kiremitlerinin 630 Saint Peter Bazilikası'nı ertelemek için çıkarıldığı halde yine de tapınak yapısı hala sağlam ve hala çok etkileyici olan Venus ve Roma tapınağını da gördü. Ne yazık ki imparatorun bu yerleri gördüğünde ne düşündüğünü gerçekten bilmiyoruz. Ancak şehrin antik görkeminden çok etkilendiği çok muhtemel.
Sonuçta Roma İmparatorluğu'nun başladığı yer Roma'dır ve bu çok önce onun zamanından önceydi ve Konstantinopolis'teki Doğu Romalılar bu gerçeği biliyordu ve bu yüzden Roma hala onlar için yüksek bir öneme sahipti. Muhtemelen şehri gezdi, hala esasen sağlam olan Diokletian ve Caracalla hamamlarını gördü. Ki bu hamamlar su olmamasına rağmen o zamanlarda hala etkileyici bir şekilde ayaktaydılar. Belki de DDC eski zamanlardan kalan az sayıdaki çalışan termaeden birinde bir banyo yapmış olabilir. Roma'dayken İmparator II. Constans aslında hala Palatine Tepesi'ndeki Sezarların eski sarayında yaşıyordu. Bu aynı saray kompleksi Augustus veya Domitian'ın kendisinden 6-700 yıl önce yaşadığı yerdi. Sarayın hala bir küratörünün olduğunu ve en az 687'ye kadar görevde olduğunu biliyoruz ve devasa saray kompleksinin parçaları en azından erken 8. yüzyıla kadar onarıldı ve bakımı yapıldı. İmparator muhtemelen Trajan'ın pazarlarını da gördü çünkü onun Trajan'ın sütununda olduğunu söyledik. Trajan'ın pazarları 9. yüzyıla kadar ayakta kaldı. Ancak muhtemelen 847 Anno Domini'deki güçlü depremde yıkıldılar. Bu deprem Maxentius'un inanılmaz bazilikası gibi diğer birçok antik yapının da yıkılmasına neden oldu. Tiber Nehri'nde İmparator nehrin değirmenlerini görmüş olurdu. Bu değirmenler imparatorluğun birçok düşmanını yenen efsanevi Doğu Roma komutanı Flavius Belisarius tarafından inşa edildi. Belisarius bu nehir değirmenlerini 537'deki Gotik kuşatması sırasında inşa etti ve bu nehir değirmenleri inanılmaz bir şekilde Roma'nın nüfusunu beslemede dönüm noktası bir rol oynamaya devam edecekti. Hatta 19. yüzyıl A kadar bile. Eğer 663 o yılın 12 gününde Roma'da yaşasaydınız, imparatorluk takımının Roma'dan bir yanından diğer yanına 12 gün boyunca yürüdüğünü görmüş olurdunuz. Circus Maximus'un kalıntılarına hala ayakta olmasına rağmen itiraf etmek gerekir ki en iyi durumda olmayan Septimius Severus'un Septizodium'una ve o zamanlarda muhtemelen hala ayakta olan ünlü Colossus'a, Capitoline tepesindeki Jüpiter Tapınağı'na, o günlerde muhtemelen hala oldukça iyi durumda olan, tabii ki çatısı eksik ve içindeki tüm heykellerden yoksun olan. İmparatorun ve takımının tüm şehir boyunca yürüdüğünü görmek oldukça görkemli bir manzara olmalıydı.
İmparator muhtemelen bir tür arabada çekiliyordu. Kişisel muhafızları tarafından çevriliydi. Forum Romanum alanındaki şehrin yüksek rütbeli yetkilileri tarafından takip ediliyordu. Eski tapınakların ve binaların çoğunu hala sağlam görürdünüz. Dediğimiz gibi alan kir ve molozdan arındırılmıştı ve aslında o günlerde bile hala bir aktivite merkeziydi. Forumdaki son bilinen dikilen anıt, Tetrarkların döneminden eski bir sütun olan ve üzerine İmparator Fokas'ın bir heykeli yerleştirilen Fokas'ın sütunuydu. 608'de dikildi. Forumda hala satıcılar vardı, hala bir pazar yeri olarak kullanılıyordu. Mallar satılıyordu ve hala zaman zaman köleler vardı. Ama tabii ki eski zamanlarda olduğu kadar sık değildi ve tabii ki nüfus yoğunluğu 663'te önceki yüzyıllardan çok daha düşüktü. Sokaklarda çok daha az insan vardı ve bazen köylüler şimdi terk edilmiş olan alanlardaki dışa doğru uzanan tarlalara kadar fora boyunca sığırları çekerlerdi. Bu devasa eski şehrin ama 663 Roma hala büyük ölçüde Roma'nın elindeydi. Şehir yaklaşık 550 yılından beri Doğu Romanlarının kontrolü altındaydı ve Constans II'nin ziyaretinden neredeyse bir yüzyıl daha böyle kalacaktı. Roma yaklaşık 550 içeri'den 751 Libi'ye kadar olan 200 yıl boyunca tekrar Roma İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. Bir gerçek ki birçok tarihçi bunu unutuyor. Genellikle bu döneme Bizans işgali diyorlar. Ama o zamanlarda yaşayan insanlar bunu öyle görmüyordu. Onlar yüzlerce yıl önceki aynı Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olduklarını düşünüyorlardı. Ayrıca İmparator Theodosius da Konstantinopolis'te ikamet etmiyor muydu? Ya da İmparator Constantius II 357 yılında Roma'yı ziyaret ettiğinde Konstantinopolis'te ikamet etmiyor muydu? O zaman bu da bir Bizans işgali miydi? Ve Romalılık ne zaman sona erdi ve Bizanslılık ne zaman başladı? Söylemesi çok zor ve aslında bu kademeli bir değişiklikti. Birçok yerde 663 milattan sonra de hala etkileyici antik kalıntılar görülebiliyordu. Ve bu yüzden biz kimiz ki 663 milattan sonra deki bu Roma'nın Bizans işgali altında olduğunu söyleyelim. Bu başkenti hala Konstantinopolis'te olan Roma İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Tıpkı 300 yıl önce olduğu gibi.
Her neyse, o zamanlarda Roma'nın Doğu Roma etkisi altında olduğu oldukça belirgin olurdu. Çünkü o zamanlarda Konstantinopolis Roma'dan çok daha büyük bir şehirdi. Bu yüzden Doğu'nun kültürel etkisinin Roma'da görülmesi oldukça açıktır. Birçok kilise Doğu Roma veya Bizans sanat tarzında inşa edildi. 550 milattan sonra sonrası tüm şehir boyunca. Forum Romanum yakınlarında hatta bir Bizans bölgesi vardı. Burada Doğu Roma hükümet yetkilileri oturuyordu. Bir tür idari bölge. Constans II'nin zamanlarında halkın söyleyişiyle imparatorun valisi olan Ravenna'daki Exarch ile sık sık yazışırlardı. Forumda Roma Senatosu'nun 40 yıl önce ortadan kaybolmasından bu yana boş olan Curia Julia da vardı. 630'da Sant'Adriano al Foro Bazilikası'na dönüştürüldü. Aslında birçok eski yapı kiliselere dönüştürülerek korundu. Bu durum 608'de bir kiliseye dönüştürülen bir panteon ile de oldu. Aslında aynı yıl içinde Panteon'u Papa Boniface'a bağışlayan yine Fokas'tı. O, Roma'daki papalığı çok güçlendirdi ve bu Roma Senatosu'nun daha sonra daha fazla önemini yitirip tamamen dağılmasının muhtemelen bir nedeniydi. Bu gerçekten zalim ve kötü imparator Fokas'ın kendi sütununu ve şehirdeki diğer onurlandırmaları neden aldığını da açıklıyor. Çünkü o Roma'daki papalığın büyük bir hayırseveriydi. Şimdi o günlerde Roma'nın dış bölgeleri tamamen terk edilmişti. Bir zamanlar 1 milyon kişiyi barındıran bir şehri düşünün. Şimdi bu sayının 20 katı daha azını barındırıyor. Bu yüzden dış bölgeler yavaş yavaş tarım arazisine dönüşecekti. Depremlerden yıkılan binalar sadece kenarlarda bırakıldı. İnşaat malzemeleri yeni binaların, çoğunlukla kiliselerin inşası için yeniden kullanıldı. Peki nüfus kendisi nerede yaşıyordu? Çoğunlukla Campus Martius çevresinde yaşadıkları, sonra Forum Romanum yakınlarında ve Marcellus Tiyatrosu'nun yakınında Kapitolin Tepesi'nin kuzeyinde yaşadıkları bulundu. Yani temelde Tiber Nehri'nin yakınında yoğunlaşmış, şehrin merkezi kısımlarına çok yakın. Ve ilginç bir şekilde insanlar hala eski insulae binalarında yaşıyorlardı. Ancak çatı karoları o zamana kadar çoğunlukla yok olduğu için üst katlar zaten yaşanmaz hale gelmişti ve böylece üst kat çoğunlukla çıplak kalmıştı.
Ama alt katlar hala yaşanabilir durumdaydı ve nüfusun çoğu orada yaşıyordu. Diğerleri ise orada yaşayan zengin Romalıların önceki villalarını veya domuslarını devralmıştı. Şimdi Constans'ın ziyareti, bu ziyaretin kötü bir üne kavuşmasına neden olan bir şey olmasaydı hepsi güzel ve hoş olurdu. Bu durum Lodovico Pogliaggi tarafından çizilen bu çizimde güzelce görselleştirilmiştir. Paul the Deacon, Lombards tarihinde şunları yazdı. Ancak İmparator Constans, Lombards'a karşı hiçbir şey başaramayacağını anladığında tüm zulmünün tehditlerini kendi takipçilerine, yani Romalılara yönlendirdi. Napoli'yi terk etti ve Roma'ya gitti. Şehirden 6. kilometre taşında Papa Vitalian, rahipleri ve Roma halkıyla onu karşılamaya geldi. Ve İmparator Aziz Peter'in eşiğine geldiğinde orada altınla dokunmuş bir palyum sundu ve Roma'da 12 gün kaldı. Eski zamanlarda şehrin süslemesi için metal yapılmış her şeyi yıktı. Öyle ki bir zamanlar Pantheon olarak adlandırılan ve tüm tanrıların onuruna kurulmuş ve şimdi eski hükümdarların rızasıyla tüm şehitlerin yeri olan Kutsal Meryem Kilisesi'nin çatısını bile söktü. Ve oradan bronz karoları aldı ve tüm diğer süslemelerle birlikte bunları Konstantinopolis'e gönderdi. Tam olarak bunun nasıl olduğunu bilmiyoruz ve bildiğim tek kaynak bu olay. Paul Diakon bir Lombard'dı ve Constans II'ni Lombardlara karşı savaş açan Konstantinopolis'ten çok az sayıda Roma imparatorlarından biriydi. Muhtemelen birçok kişiyi öldürdü. Bu yüzden Paul Diakon'un Constans II konusunda çok tarafsız olmadığından oldukça emin olabiliriz. Aslında muhtemelen Constans II'nin eylemlerini abarttığı ve onu muhtemelen olduğundan çok daha kötü göstermek için bu yaptığından oldukça emin olabiliriz. Şimdi Constans'ın Lombardlara karşı orta derecede başarıyla kampanya yürüttüğü doğru, onları kesin bir şekilde yenememişti. Ama yine de imparatorluk her taraftan saldırı altındaydı ve bu yüzden Lombardlara karşı çok fazla adam ayıramazdı. Constans'ın aslında yapmaya çalıştığı şey Müslümanlardan Mısır ve Levant'ı yeniden fethetmekti. Ve bunun için acilen paraya ihtiyacı vardı. Bu yüzden vergileri artırmak zorunda kaldı ve savaş hazırlıkları için acilen madeni paralar basmak zorundaydı. Bu yüzden Roma'daki bazı binaları bronz süslemeleri için yağmalamış olması gerçekten mümkün. Tabii ki bu büyük bir öfkeye neden oldu. Ancak ondan önce birçok kişinin bunu yaptığını unutmayalım. İmparator Konstantin birçok heykel ve sanat eserini Konstantinopolis'e taşıyarak 326'da zaten Roma'yı yağmalamıştı.
Sonra General Stilicho, Jüpiter Tapınağı'nın kapılarındaki altın kaplamayı çıkardı. 400'lerin başlarında. Sonra İmparator Avitus, Got Federatilerini ve Vandallarla savaşı finanse etmek için 456'da heykelleri eritmişti. Bu yüzden ne yazık ki bu gerçekten yaygın bir uygulama değildi. Muhtemelen Pantheon'un çatısını bronz fayanslarından soydu ve muhtemelen birkaç diğer bronz heykeli soydu ama bunu bilinçli olarak mı yaptı yoksa ordusunu ödemek zorunda olduğu için mi başka bir seçeneği yoktu, bilinmesi zor ama muhtemelen Paul Diaco'nun açıklamaları yukarıda belirtilen nedenlerle abartılıdır. Ganimetle dolu geminin Konstantinopolis'e gönderilmesi planlanıyordu ama önce Sirakuza'ya gönderildi çünkü Müslüman halifeliğine karşı askeri operasyon Sirakuza'dan başlayacaktı. Ancak Constans II Sirakuza hamamlarında ünlü bir şekilde öldürüldükten sonra Roma'dan gelen ganimetle dolu gemi halifeliğin eline geçti. Gerçek bir trajedi. 663 Anno Domini Roma'da olduğu, Roma'nın hala resmi olarak Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olduğu, bu tüm bölüm kesinlikle büyüleyici, bazı şeyler bizi yüzyıllar önceki eski imparatorların ziyaretlerini hatırlatıyor. Ama diğer yönlerden Roma değişmişti. Yine de geç antik çağın havası bir şekilde hala etraftaydı. Constans'ın ikinci ziyareti sırasında 663 Anno Domini yılında Roma'da geçen 12 gün boyunca. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bu kanalı Patreon üzerinden veya YouTube üyeliği üzerinden desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalı mümkün kılan sizin desteklerinizdir. En derin minnettarlığımı kazanırdınız. Ve yeni Sol Invictus üyemiz KT'ye özel bir selam göndermek istiyorum. Ne? Çok teşekkürler KCT, Maiorianus'a olan cömert desteğin için. Minnettarlığımı tam anlatamam. Elbette Maiorianus'u destekleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İnsanlar harikasınız. Roma'nın en büyük 3 tapınağı hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz sağ üst köşedeki videoyu izleyebilirsiniz. Ama eğer düşüşten sonra Roma hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihine ilgi duyan tüm arkadaşlara tekrar teşekkür ederim. Gratias tibi ago ve bene valete.